Hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ikinci katımızı tamamlıyoruz. Yarısını yaptım. Tamamlayacağız. Evet, video biraz kısa olacak gibi geldi ama hayır arkadaşlar. İkinci kata balkonumuzu yapacağız. Daha öyle olacak. Evet. Bunları da koyduk. Güzel. Bunları da koy koy. Evet. Hadi. Tamam. Arkadaşlar buradan aşağı inelim. Arkadaşlar şimdi şuraya bir balkonumuzu yapacağım. Şimdi biraz büyük bir balkon olacak. Ya arkadaşlar aşağı düştük. Şimdi oraya nasıl çıkacağız? İlla ki buta geçeceğim var ya arkadaşlar. Çıkmak için hiç uğraşamam. Merdiven yapıp üst kat çıkma yerine. Arkadaşlar bir dahaki bölüm onun çatısını yapacağız. Çatıdan sonra ise dizayna gireceğiz. Öyle olacak. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle hayatta kalmaya geçelim. Şöyle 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 şöyle. Sonra şöyle şöyle şöyle. Evet, şöyle öyle böyle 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 ve böyle. Ha. Arkadaşlar biraz uzun yaptık galiba, evet. Çatımız iyi olacak. Arkadaşlar alt katı çok güzel bir şey yaptım. Size görseniz var seversiniz. Bayağı iyi bir şey yaptık. Tabii el gücümüz olduğu sürece yaparız. Evet. Şuradan birleştireceğim burayı direkt ya. Hizalanıyor aynı ha. Tamam. Birleş. Arkadaşlar buraları camlar koyacağım. Öyle tamamlayacağım. Şöyle. Evet, şuradan getireyim, devam. Karerim.
Evet arkadaşlar. Şöyle. Böyle böyle böyle. Güzel. Şimdi diğerine geçelim. Şurası. Evet. Şöyle. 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 Ve aha, tamam. Son yer kaldı arkadaşlar. Şuraları da yaptım mı bitiyor. Zaten. Arkadaşlar şurayı iptal edeceğim. Tamam. Burası hep çitlerle kaplı olacak zaten. Dört dörtlük yer. Şimdi aşağı kat inme yerimiz nere olacak? Orası sıkıntı. Şurası olur. Değil mi? Evet. Pat. Tamam. Burası iyi. Arkadaşlar bir dahaki bölüm dediğim gibi çatıyı yapacağız. Ve inşallah arkadaşlar cam vardır. Arkadaşlar cam yok. Arkadaşlar ben bir cam toplayıp geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, balkonumu tamamladım. Şimdi buradaki camlarımız kaldı. Şimdi şöyle. Evet. Arkadaşlar var ya, burayı çok güzel yapacağım. Öyle bir şey yapacağım ki. Yani bence güzel olacak benim tahminim. Şöyle şöyle şöyle. Ve cam yetmemezliği var arkadaşlar. Şöyle biraz dur. Şöyle hop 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 hop. Şimdi arkadaşlar burada 6 blok var. O zaman 1 2 3 1 3 6 9 9 4 daha 9 10 11 12. Yok pardon, dur arkadaşlar, burada 9 4 daha 10 11 12 13 tane cam lazım, evet. Arkadaşlar bir de matematik hesaplıyoruz ya. Şimdi diyenler olacak. Ya niye şimdi matematik falan niye karıştırıyorsun bilmem ne, kafamız zaten şey ama arkadaşlar yani. Neyse şunu da koyalım. Hadi be, 25 tane olmuş, güzel. Gidiyoruz camlarımızı koymaya.
Şöyle. Bunu da koyduk. Evet. Güzel. Arkadaşlar bir dakika, şuralara da biraz koyacağım. Şöyle. Buraya da bir tane. Heh. Evet arkadaşlar şuraya. Ay yanlış yere koydum. Heh. Güzel. Evimiz oldu. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda kendinize iyi bakın. Bay bay, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde kanalımdan daha fazla haberdar olursunuz. Bay bay.